Evet arkadaşlar, yine bir Türkçe sorusuyla birlikteyiz. Şimdi ne diyor sorumuz? İsim fiiller cümlede farklı görevlerde kullanılabilir. Aşağıdakilerin hangisinde isim fiil ne olarak kullanılmış? Dolaylı tümleç göreviyle kullanılmış. Bu tarz soru bu arada son 1-2 yıldır ÖSYM'nin sınavlarında sorulan bir soru tarzı. İsim fiil özne görevindedir. Özne isim fiil grubuna oluşmaktadır gibi sorular geliyordu. Bize bu soruda ne diyor? İsim fiilin dolaylı tümleç olduğunu bulacağız. Şimdi bakalım. Bazı sorularda anlama zorluğu çektim. Çektim ifadesi yüklem. Peki buradaki fiilimsim benim anlama. Peki bu hangi gün içine girdi? Çeken ben. Ben ne çektim? Anlama zorluğu çektim. Buradaki isim fiil nesnenin içerisinde bulunmuş. Devam ediyorum. Gençlerdeki yazma yarışı bizi sevindiriyor. Burada iki tane isim fiil var. Yazma ve yarışı ifadeleri var. Peki yüklem sevindiriyor. Bizi sevindiren ne? Gençlerdeki yazma yarışı. Yani burada isim fiil öznenin içerisinde bulundu. Devam ediyoruz. Okulun açılışı öğrencileri sokakta boş boş durmaktan kurtardı. Şimdi burada bir açılışı var. Bir de durmaktan ifadesi var. Yani iki tane fiilimsi var. İki tane isim fiil var. Peki kurtardı yüklem. Kurtaran ne? Okulun açılışı özne. Peki okulun açılışı neyden kurtardı? Sokakta boş boş durmaktan kurtardı. Yani buradaki durmak ifadesi dolaylı tümleç içerisine girdi mi? Evet. Dolayısıyla burada isim fiil dolaylı tümleç görevinde kullanılmıştır. Cevabımız Ceyhan seçeneğidir arkadaşlar. Şimdi diğer şıklara bakalım. Dönüş saatine kadar eğlence tüm hızıyla devam etti. Şimdi buradaki dönüş ifadesi. Peki dönüş isim fiil burada peki hangi görevde? Devam etti yüklem. Devam eden ne? Eğlence. Ne zaman devam etti de ne kadar devam etti? Dönüş saatine kadar. Burada zarf tümleci görevinde kullanıldı. Edirne'ye bakalım. Öğrenme isteğinizi hiçbir zaman kaybetmemelisiniz. Öğrenme benim burada isim fiilim. Kaybetmemelisiniz yüklem. Kim? Siz. Neyi? Öğrenme isteğinizi. Yine burada da belirtili nesnedir ve cevabımız Ceyhan seçeneği dedik arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi de bir edebiyat sorusuyla birlikteyiz. Soru bize ne diyor şimdi bakıyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Musammat Gazel'den alınmış olabilir? Musammat Gazel'den alınmış bir beyittir. Peki bu Musammat Gazel ifadesi Musammat Kaside, Musammat Koşma şeklinde de sorulabilirdi. Bize bu şekilde nazım biçimlerini musammat niteliğinde veriyorsa biz burada ne arayacağız? Biz burada iç uyak arayacağız arkadaşlar. Ortasında, dizenin ortasından uyaklı olacak. Peki bakıyoruz. Bimar tenim nergisi mestin eleminden, hunin ciğerim lali dürefşanın içindir. Şimdi böyle ortada bakıyorum, iyiler var ama bunlar tamlama oluşturuyor. Yani bunları ben uyak kabul etmiyorum. Nergisi mestin lali dürefşanın. Yani burada bir iç uyak yok. Devam ediyoruz.
Eşcar-ı bağ hırkayı tecride girdiler. Bağ-ı hazan çemende el aldı çenardan. Hırkayı çemende bakıyorum, ortada bir uyak göremiyorum. Ne bergi güldür o leb çiğnesem şeker sanırım. Ne goncedir o dehen koklasam şarap kokar. Yine baktığım zaman ortada bir dizenin ortasında bir uyak göremiyorum. Devam edelim. Cüstücuyu hamı çevganı ser zülfün afitab olsa da pamalin olur guy gibi. Ortaya baktığım zaman yine bir üç uyak göremiyorum. Şimdi Edirne seçeneğine geldim. Değildim ben sana mail, sen ettin aklımı zail, bana tane eyleyen gafil, seni gör geç utanmaz mı? Şimdi dize ortasına baktığımızda mail ve gafil ifadeleri birbiriyle uyaklı ifadelerdir. Evet, burada bir iç uyak söz konusudur ve iç uyak olan yere biz ne diyoruz? Musammat diyoruz. Bu bir gazelse musammat gazel oluyor.